Ee, hangi yayında unuttum? Long Dark mıydı neydi? Şey başladı abi. Yayına girdim. Oyunun müziği kesildi. Yukarıdan böyle ah uh bir şeyler gelmeye başladı.
Bence senin şehvetli bir izleyicin de abi.
Evet.
Yayın, yayına destek amacıyla.
Şehvetli komşularım. Ulan dedim ki arkadaşlar ben beş dakika size müzik vereyim. Hani ne kadar <laughs> Müziği verdim, bekliyorum böyle.
Müzik eşliğinde.
Kam- kamera da açık böyle bekliyorum. Saate bakıyorum. Tamam, bir ses kesildi abi. Yayına girdim. İşte aradan bir beş dakika geçti ama daha oyuna giremedim. Hani hanımlar beyler hoş geldin, beş gittin. Bam bam bam. Ya dedim evet yani bu, bu da be, bu nasıl bel ya, bu nasıl performans, ne yapıyorsun dedim. Yukarı vurdum falan filan, sonra kesildi abi.
Çuf çuf.
Ben o vakte kadar şey sanıyordum. Hani yukarıda çok şehvetli bir çiftimiz var, genç, sevişiyorlar da sevişiyorlar. Meğerse garsoniyermiş abi, mühürlendi benim komşum.
Oo.
altı ay mühürlediler.
Dur sık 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 top sıkın top sıkın. Top sıkın dümeni bırakmayın.
Basılmasını istiyorsanız basarım.
Oğlum top sıkın top sıkın alo.
Aşağısı güzel
Ha.
Patladı mı? Allahu Ekber. Adamlar tamir ediyordu yarım saat.
Alo. Vurdum mu onlar yetişemez.
Alo.
Alo.
Ama nasıl ineceğiz bilmiyorum.
İn, inmek kolay. İndireyim seni oraya.
Yani inerim.
Bak şimdi.
Arkadan boğma var.
Tek elle boğma.
Burada da anlamamışım ne dediğini.
Boğmayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Boğmayacağım.
Birisini boğmak için şu yakayı alıyorsun ya şuradan.
Tamam.
Bunu buradan böyle çekiyorsun.
Bari ne merak ettim.
Boğma arkadan
Of bir daha izleyeceğim bunu.
Bari tek elle boğma.
Yani şöyle dön bak, boğmayacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Boğmayacağım.
Bunu da Holmes o kadar güzel taklit yapıyor ki benim sakalımda yeni bir formül buldular. Akalarla şey Holmes'ler. Böyle sakalı Viking sakalı yapmayı böyle buraları böyle iyice homeless sakalı yapıyorsun. Şapka işte saçlar açık falan. Ağızda <laughs> sigara, elde de silah. You motherfucker. Böyle bir seslendirme yapıyor. Push Holmes çok güzel yapıyor onu.
Birisini boğmak için şu yakayı
O fotoğrafı o yüzden koymuşlar.
Bunu
Ahlaksızca hareketler yapasım geliyor ama yapmayacağım. Huyumu biliyorsunuz yani, sürekli bir ahlaksız hareket yapma gibi bir derdim var ama yapmayacağım. <laughs>
Abi olabilir ya.
Amcık ne olabilir bunun?
Yapmıştır abi. Yapmıştır diye yapmış.
Çok iyi.
Bu fontta
Abi yeter. Aga.
Ettim mi yayın başladı başlayalı? Etmem. Etmem ya. Ayıp denilen bir şey var ya. Fuat nerede? Gelir o da birazdan ya. Ha bak chatteymiş. Fuat orospusu sen niye abone olmadın?
Sürekli var.
Aga be diyorlar.
Maga be.
iki bin on iki kaç iki bin orası?
iki bin on iki.
iki bin on iki. Vay be, sekiz sene.
Sen düşün.
Aa! Aa, Tuğkan abi de pet var.
Ay nereden gözüküyor? Koyayım pet ne ya? <laughs> Allah Allah ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Anlamadı Mert, bak error verdi.
Ben küfür ettim mi yayın başladı başlayalı? Etmem. Etmem ya. Ayıp denilen bir şey var ya. Fuat nerede? Gelir o da birazdan ya. Ha bak chatteymiş. Fuat orospusu sen niye abone olmadın? Etmem ya. Ayıp denilen bir şey var ya.
Bakalım hemen. yirmi dört gigabayt, yirmi iki bin lira.
Ne?
yirmi iki bin.
Ananı sikeyim. Abi kahve döküldü.
Ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Allah'ım bu çok sakat oldu. Oğlum çok kötü döküldü kahve.
Ya Ferit.
Ya.
Rast gitsin ya, yeter ya.
Gerçekten inanılmaz ya.
Vursana masaya Ferit. Şu an vur, şu an vur.
<laughs> Bir şimdi doğru gitsin.
Bir şimdi doğru gitsin ya.
Biraz farklı şeyler yap.
Tamam, iki tane. Zamanında bir laf öğrenmiştim.
Ne öğrendin?
Herkes, herkesi mutlu eden tek kişi orospudur diye.
Baboli. Baboli.
O yüzden
Sağlığı ilerideki bak.
Ee, öyle hani yanlış da anlama. Ee, bana üç bin doksan, çocuklara da üç bin seksen geldi hediye.
Aynen kanka, bize gelmiş.
Ben de aynı bakışı attım kanka.
PlayStation'da bana da dört var bende de. Ne diyeyim ki amına koyayım.
Dur.
Var var pardon. Kraken'de birileri var, duydum.
Ananı sikim, ordu var lan burada, dört kişiler.
Öldün sen.
Loot'um
Ben ses mi duydum?
Altın kutu açıyorum, altın kutu açıyorum. Açmamış mı?
Ananı sikim, çok korktum lan. Oğlum mal gibi.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Burada telefon falan filan.
Hayır hayır yok yok. Sen Lan yok, Nokia yaz.
Dur bir yanına bakayım da.
Markasını yazdı sana.
<laughs> Kullandığı telefon Nokia koyayım. <laughs> Bu nasıl bir katmanlık ya? Niye Nokia yazmışım acaba? <laughs> Ben de diyorum niye hiç aramıyorlar? <laughs>